Gerekçesini açıklamak üzere Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'na söz veriyorum. Sayın Gergerlioğlu, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, insanları çok kolay bir şekilde terörist ilan eden, kayyımlara yağma, talan ve adeta haydutluk yetkisi veren bu yasa teklifi hangi parayla hazırlandı biliyor musunuz? Demokratikleşeceğiz dedikleri AB parasıyla hazırlandı, biliyor musunuz arkadaşlar? İnsan hakları eylem planı parası AB'den geldi. Ya bu iktidar Avrupa Birliği'ni de kandırıyor. AB yetkilileriyle görüşüyorum. Artık diyor bizler ilerleme raporu tanımı kullanmıyoruz. Ülke raporu diyoruz. Ümidi kestik bu Türkiye iktidarından diyorlar. Şimdi bakın komisyonda 2 gün boyunca gecelere kadar çalıştık. Sevgili Anayasa Hukuku Profesörü Serap Yazıcı Hoca defalarca bir hoca olarak ders verir gibi anlattı. Bu olmaz dedi. Olmaz. Anayasayı ayaklar altına alıyorsunuz. Adalet Komisyonu Başkanı Sayın Cüneyt Yüksel'di. Kendisi de bir hukuk hocası. Ben onun bu yasaya inandığını düşünmüyorum. Anayasaya uyduğunu düşünmüyorum. Ama gerek o gerekse AK Parti içindeki birçok hukukçu inanmadan evet diyorsunuz. O elleri kaldır indir. Olur mu böyle şey? Vebal ve suç yaptınız değerli arkadaşlar. Bakın bunun sonucunda vebal ve suç. Ben ve arkadaşlarım Allah'a şükürler olsun hepsinde hayır diyoruz. Çünkü bu vebali üstlenmek istemiyoruz. Bakın insanlar 8. yargı paketi diye milyonlarca insan bize hep sordu arkadaşlar. Ya bir şey var mı? Adalet, adalet, adalet diye feryat ediyorlardı. Arşa yükseliyordu feryatları. KHK ile ihraç edilen ve büyük mağduriyet yaşayan yüz binlerce insan. Kürt meselesinde barış, insan hakları dediği için zindanlara tıkılan insanlar. Yine hasta mahpuslar, anne çocuk cezaevine atılan insanlar. Şu anda kaç tane çocuk bebek cezaevinde biliyor musunuz? 500'den fazla. Gidiyorum cezaevlerini görüyorum, perişan halde. Hasta mahpuslar cezaevlerinde ölüyor. Bu yasada böyle bir şey var mı? Yok. Neden? Reis böyle istiyor. Ne yapalım Ömer Bey? Öyle değil mi? Elinizi vicdanınıza koyun, öyle değil mi arkadaşlar? Ama bakın ileride bu işin vebali ve suçu sizin üzerinize çıkar. Saddam Hüseyin mahkemede yargılanırken yargıca dedi ki, yargıç hukuk nerede, bu nasıl yargılama dedi. Yargıç ona dedi ki, ey Saddam, senin yasalarınla seni yargılıyorum. Bu hukuksuz yasaları sen çıkardın. Mealinde söyledi. Gülerek baktı ona. İroniyle baktı ona. Bunu unutmayın. Yarın öbür gün iktidardan da düşebilirsiniz. Ama Bakın o zaman üzülürsünüz, ağlarsınız. Haksızlığa uğradığınızda yine Gergerlioğlu yanınızda olur, merak etmeyin. Ben her zaman mazlumun yanındayım. Şu anda zulmetseniz bile ben hakkı söylerim. Bakın 27. dönemde olanlar veya başkaları bilir. Beni cezaevine attırdınız. AK Parti, MHP, Cumhur Zulüm İttifakı. Anayasa Mahkemesi 15'e 0 dedi ki Gergerlioğlu'nun hakları çiğnendi. Çok önemli bir şey söyledi, dikkat edin. Anayasa madde 14'te bir belirsizlik var. Başka vekil de bundan zarar görmesin, düzelt dedi ey meclis. Sayın Numan Kurtulmuş'a, Mustafa Şentop'a defalarca söyledim, düzeltmediler. Ya illa muhalefettekiler değil, siz de mağdur olursunuz. Can Atalay işte. Anayasa madde 14'teki belirsizlik düzeltilmediği için cezaevinde şu anda. Bu işin özeti bu. Ben çok iyi biliyorum, araştırdım. Ama işinize gelmiyor. Bakın kayyımlarla ilgili bir madde var. Ya gözlerime inanıyorum. Resmen haydutluk ya. Yağma, talan, idari, mali, cezai, hukuki tüm sorumsuzlukları veriyorum diyor. Ardından da 15 Temmuz darbe girişimine karşı çarpışanlara verilen cezasızlık zırhını da sana veriyorum diyor. Maşallah ya maşallah. Kayyıma neler neler veriliyormuş. Kayyım bundan sonra ne biçim yağmalayacak. Bakın iyi dinleyin, size Kocaeli'nden bir örnek anlatacağım. Göz yaşartıcı bir örnektir. Güngör Arslan gazeteci, bizim Kocaeli Gazetesi'nin sahibiydi. Eski sol gelenekten gelen sıkı, hızlı solculardandır. Muhalif olduğu için ne yaptı iktidarınız biliyor musunuz? 15 Temmuz darbe girişiminden sonra sen FETÖ'cüsün dediler. Adamın malına çöktüler. Ya bütün variyetine çöktüler. Adamın bir tane engelli çocuğu vardı. Küçük bir çocuğu. İş yerine getiriyordu. Oyuncaklarıyla oraya geliyordu.
Sayın Gergerlioğlu lütfen tamamlayın.
Güngör Bey dedi ki ya bütün malıma çöktünüz, anladık. Büyük bir haksızlıkla beni düşman gibi gördünüz. Ama engelli çocuğumun oyuncakları var ya. Bırakın onları gazeteden alayım. Hayır dedi. Yetkililer, sizin gibi vicdansızlar zalimce hayır dediler. Bir engelli çocuğun oyuncaklarının bile alınmasını engellediler. Siz zaten vicdansızsınız. Ben 7,5 yıldır yaptığınız bir ton bu vicdansızlıktan sonra bu yasada sizden vicdan beklemiyorum arkadaşlar. Zalimlik peşindesiniz, başka bir şey değil. Başka bir örnek, idarecilere çok büyük yetkiler veriyorsunuz. Afyon Tem Müdürü Arif Alpaslan intihar etti 7 yıl önce. Neden biliyor musunuz? İdarecilere verdiğiniz büyük yetkilerden. Kadınlara bile elektrik işkencesi yapan bir adamdı. Gözaltındakilerin mallarına, paralarına kondu, onları borsada kullandı, açığa alındı, intihar etti sonunda. İşte getirdiğiniz düzen budur. İdarecilere verilen büyük yetkilerin sonucu budur. Elinizi vicdanınıza koyun ve düşünün ve hayır.